Herkese merhabalar. yirmi dokuz Mart Güneş Tutulması Boğa burcunu nasıl etkileyecek? Bunları paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Evet sevgili Boğa burçları, Koç burcunda gerçekleşecek olan Güneş tutulması sizler için içsel dönüşüm ve bilinçaltı farkındalıkları, ruhsal gelişim konularını ön plana çıkartıyor olacak. Bu tutulma on ikinci evinizde gerçekleştiği için daha çok iç dünyanıza yönelmek, geçmişi sorgulamanıza ve kendinizle yüzleşmenize neden olabilir. Bu süreçte yine bilinçaltınızda ittiğiniz korkular, bastırılmış duygular veya geçmişten gelen konular gündeme de gelebilir. Aynı zamanda bu dönemde bırakmak, bırakmanız gereken şeyleri bırakma ve ruhsal arınma yaşama fırsatı da sunuyor olacak. Bilinçaltı çok aktif olacak. Yine içsel farkındalık ve ruhsal temizlik konularında harekete geçiyor olacaksınız. İçsel dünyanıza yönelerek derin sorgulamalar yapabilirsiniz. Ruhsal ve psikolojik anlamda bir arınma sürecine girebilirsiniz. Meditasyon, terapi, bilinçaltı çalışmaları ve spiritüel konularla ilgilenmek için harika bir dönem. Eğer uzun süredir sizi rahatsız eden, içinize attığınız bir konu varsa artık yüzleşme zamanı gelmiş olabilir. Bu tutulma sizi zihinsel olarak özgürleştirecek ve aynı zamanda e, öncesinde bazı şeyleri bırakmanız gerektiğini gösteriyor olacak. Hayatınızda artık size hizmet vermeyi e, kesen ve sizi aşağı çeken insanları ve durumları, alışkanlıkları bırakmak isteyebilirsiniz. Eski travmalar, geçmişte yaşadığınız olaylar gündeme gelebilir veya bunları tamamen geride bırakma fırsatı bulabilirsiniz. Bağımlılıklar, korkular, sizi engelleyen düşünce kalıplarıyla yüzleşerek kendinizi daha güçlü bir döneme doğru götürebilirsiniz. Bu süreçte yine kendinize biraz e, yalnız hissedebilir ama aslında bu içsel dönüşümde güçlenme süreci olduğunu da unutmamanız gerekiyor. Yine bu dönemde gerçek dostlarınız ve size gerçekten iyi gelen insanları fark ediyor olacaksınız. Rüyalarınız bu dönemde çok yoğun ve mesaj içerikli olabilir. Sezgileriniz artabilir. Hatta bazı şeyleri hissetmeye başlayabilirsiniz. Size karşı gizli yürütülen konular varsa, arka planda konuşulan gizli düşmanlıklar bu tutulmada bunları açığa çıkartabilir. İçsel sesinizi daha çok dinleyebilir ve rüyalarınıza dikkat edebilirsiniz. Özellikle yirmi dokuz Mart ve yakın günlerinde evren size bazı işaretler gönderiyor olacak. Bu yüzden sezgilerinize güvenin ve bilinçaltınızı gözlemleyin. on ikinci ev aynı zamanda sağlıkla ilgili olduğu için bedensel ve ruhsal sağlığınıza daha çok dikkat etmeniz gerekebilir. Enerjinizi biraz düşük hissedebilirsiniz. Uykusuzluk veya yorgunluk yaşayabilirsiniz. Eğer hayatınızla ilgili bir konuyu ihmal ediyorsanız eğer bu dönemde bunu fark edebilir ve bunu e, hayatınıza geçirebilirsiniz. Daha fazla dinlenmek, bağışıklık sisteminizi güçlendirmek, bedeninize iyi bakmak önemli olacak. E, bu tutulma saklı kalan bazı bilgileri açığa çıkartmaya e, aslında çıkmasını sağlayabilir. Sizden saklanan veya uzun zamandır fark edemediğiniz bir konu gün yüzüne, gün yüzüne çıkabilir. Özellikle iş hayatınızda veya özel yaşamınızda Perde arkasında dönen bazı olaylar varsa bunları öğrenebilirsiniz. Dedikodular, gizli düşmanlıklar veya size karşı yapılan bazı şeyleri fark edebilirsiniz. Bu tutulma yine size içe dönme ve yalnız kalma isteği verebilir. Ee, insanlardan biraz uzaklaşarak kendi içsel yolculuğunuzu aslında <clears throat> fark ediyor olacaksınız. Yine e, meditasyon, terapi, içsel ve farkındalık çalışmaları için size harika bir e, dönem yürütüyor olacak. Hayatınızda size hizmet vermeyi kesen e, ve zora sokan bütün alışkanlıkları bırakabiliyorsunuz sevgili boğalar. Şimdi bu süreçte sakin olmak sizin için önemli. Enerjinizi iyi yönetmeniz gerekiyor. Çok fazla kendinizi yormamanız gerekiyor. Kendi iç sesinizi dinleyin ve ruhsal olarak kendinizi şifalandırmaya odaklanın. Bu tutulmalarda yoğun enerjiler taşırlar. Biraz yorgun hissedebilirsiniz. Ancak bu dönem size ruhsal olarak da büyük bir kazanç sağlayacak. Yeni bir başlangıç döngüsüne doğru hazırlıyor olacak. Tabii ki bu anlatmış olduklarım genel etkiler. E, tabii ki sizin haritanızın bu konuya elverişi nedir? Sizin için özel öngörüleri nelerdir? Bireysel danışmanlık alarak bunları öğrenebilirsiniz.